Bütün o tahriklere rağmen ama çok sabırlı, gerçekten profesyonel bir yaklaşım gösterdi emniyet teşkilatımız. O açıdan da hepimiz takdir ediyoruz. Sadece halkın huzuru açısından değil, aslında ülkemizin demokratik yapısı açısından da emniyet teşkilatı çok çok önemli ve çok güzel işler yapıyor. Hepinize katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii Ramazan ayındayız. Ramazanınız mübarek olsun hepinizin. Hayırlısıyla inşallah bayramı da görürüz hep birlikte. Aileleriniz, herkes birlikte. Siz gerçi bayramda da çalışıyorsunuz abi. Polis teşkilatının gecesi gündüzü bayramı şeyi yok. İnşallah ama kendi şartlarınız içinde en güzel şekilde bayramı idrak edersiniz. Bizimle ilgili de epey yoruluyorsunuz tabii. Gelip gittiğimizde herhalde sizleri de epey yoruyoruz. Hakkınızı helal edin. Ama Bingöl'de çok şükür güzel bir ortam var. Asayiş ortamı iyi. Bundan sonra da inşallah huzur içinde daha da iyi olur. Şeye şaşırdım yalnız. Hakikaten çok genç bir kadro.
Evet.
Yani yaş ortalaması bayağı 31.
31. İl genelinde.
Evet.